Bir de Q'sundan kaçma şansınız çok yüksek ya. Kaçabiliyor, rahatla kaçabiliyorsunuz. Baksana. Benim gibi kolsuzsanız şöyle kaçamazsınız da. Şöyle gideceği tarafa doğru atmanız lazım. Evet, böyle yakalayabilirsiniz. Evet, evet. Güzel. Güzel bir Vex kapışması oldu. Şimdi şöyle attık. Bak şimdi şu, şu an dolmaya başladı ya. Şu an dolmaya başladı. Bak şuraya bir yetenek attım. Biraz yavaşlatıyor sanki. Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama. Bir tık yavaşlatıyor gibi. Evet. Ultimize de güzel kestik onu. Yetenekler de sıfırlandı bu sayede. Şöyle tutar mı diye rastgele otomatik attım. Tutmadı kimseye. W fullleyeceğiz bunun ardından. Kalkan fazla versin diye. Gank atabilirseniz iyi olur. Bayağı iyi olur hem de. Korkuttum ama onu. Korkmadı. Vayne korkmuyor arkadaşlar. Vayne'de böyle özellik var galiba. Vayne korkmuyor. Vayne'de göt korkusu yok. Bunu öğrenmiş olduk. Koyabilir miyim? Koyamam tabii ki de şu anda. Çok zor. Evet, şu an şöyle. Ah. Güzel. Güzel. ikide iki.
Rakip katledildi.
Şöyle.
Bir rakibi katledildi.
Güzel. üçte üç. Tekrar. Var mı? Var mı arkası? Var mı?
Seriye bağladın.
Tekrar arkası yok. Güzel.
Rakip katledildi. Takımın vadinin alametini
Şöyle. Şöyle. Evet. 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 Hala ölmedim. Ah, güzel. Güzel.
durdurulamıyorsun.
Şöyle korkuttum onu. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde. Şöyle tekrar bir korkutacağız. Güzel. Ama can doldurmam lazım artık. Çok kötü. Şeyim yok, skillim yok. Döndüremiyorum. Skillim yok.
Şöyle dönmem lazım artık. Artık dönmeliyim. Yapabilir. Niye olmasın? Şöyle buna doğru gitsem, tamam mı? Şöyle buna doğru gitsem, bir de buna bassam, şöyle bassam, bir de şöyle bassam, şöyle tekrar bir gitsem ona. Evet, bir daha ikide iki attım. Skill'lerini de kestiğiniz zaman da ultiniz sıfırlanabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. W'nuzu zamanında kullanmanız çok önemli. Skill'lerinizi de rahat bir şekilde döndürebiliyorsunuz. Buna ne kadar hasar çıkartabilirim? Bir görmem lazım hasarı. Şöyle öfkem doldu. Tekrar. Of, iyi vuruyorum. Oy! Ulan Q'su ne biçim vuruyor? Lan Q'su köpek gibi vuruyor. Gel gel. Q'su mükemmel vuruyor abi. İkinci itemde başlıyor vurmaya. Tek başıma gibi bir şey yapamam da. Şöyle üzerine doğru şöyle tekrar hasarı fena değil Mundo'ya. Tekrar. Tekrar. Oy oy alo. Şöyle kaçtık buradan. Korkuttuk, korkutamadık. Korkmuyor Mundo. Bunda da korkmama özelliği var. Şimdi ultim gelecek. Ultim gelecek. Az kaldı.
Vermiyor.
Aralarına attık. Yakaladık. Güzel yakaladık aslında ama gidemem oraya daha fazla. Siz bir korkun. Oy. Patlaması güzel ha. W'nun patlaması çok güzel.
Durdurulamıyor.
Bak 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 izle. Dur, şu an mana yok. Mana yok mana.
Rakip seriye
Şöyle uzaktan dürtebiliriz. Dürtebiliriz. Dürtüp of. Of, hasarı gördünüz değil mi? Kesinlikle doğru. Güzel. Ama yanlış kişiye gidiyoruz ya sanki. Bana öyle geliyor. Evet.
Katledildi.
Korkuttuk onu. Bir daha korkutalım. Evet. Öldürdüm onu da. Bak güzel. Tekrar güzel. Çok güzel. Mükemmel. Adamı üç üç attırdık.
Seriye bağladı.
Ultim açıldı. Önüne doğru. Tekrar. Tekrar. Güzel. Buna vuralım.
Bir rakibi katletti.
Şöyle. Hadi.
Şöyle önüne doğru. Öldü o. Güzel. Gölge gibiyiz. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Yaklaş, kovalamayalım seni. Şöyle önüne doğru çıkarsam. Ah be. Çok hızlı kaçıyor şerefsiz. Evet. Şu an öfkem birikmiş durumda. Bayağı kızgınım şu an. Köpek gibi kızgınım. Derken hasarı güzel patlattım ona. Evet. Korkuttuk onları bir daha. Ama oraya gidersem hiçbir şey yapamam. Şöyle korkutalım tekrar. Bir daha korkuttuk. Bir daha korkuttuk. Ama şöyle bak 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 olmuyor bu. Vayne arada şöyle bir korkuttuk oraya ama güzel de vurduk. Mundo ile çok uğraştık, uğraşıyoruz. Mundo ile çok uğraşıyoruz. Çok can yeniliyor ya. Evet, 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 evet. Evet. Böyle. Of. Ne oldu lan orada? W basınca öyle oldu he. W basınca öyle oldu. Bak. Yüksek bir W şeyi var. Dışarıda. Dışarıda yüksek bir W hasarı var.
Takımın kadim ejderhayı katletti. Saldı.
İçine girdiğiniz zaman öfke de mevcutsa patlatıyor.
Kulesi yerle bir.
Hem patlatıyor hem bir daha korkutuyor W yani. Tüm skill'leri korkutmak üzerine sanki tasarlanmış. Bitir gitsin. Alacağımızı aldık zaten. Bitir gitsin. Tamam, mükemmel bir maçtı. Evet, bu minik şempanzenin değerini bilemedim. Bence de. Ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Eğer değerini bilseydim bence pamuk ellerde çok güzel işler yapabilir bu Vex. Biraz miskin, biraz hayatı sikilmiş. Türkiye ekonomisi Wild Rift'in ekonomisini de alt üst etmiş. Hayatı götünden bakarak izliyor şu anda Vex. Gözleri eroin çekmekten dolayı morarmış. Altın vuruş yapacak yakında. on altı hasar verdik. on altı kill aldık daha doğrusu. sekiz tane de ölümümüz var. Hasarımız elli sekiz K. Yüksek hasar olan bir şampiyon. G M Eren'le aynı hasarı vermişiz. Bence bayağı iyi oynadık.